Sen zaten rezervistsin. <clears throat> Tır filosu var. Uyuşturucu nakliyatının organizasyonunu yapıyor. Her gece maç yapar Ramazan, Kore şehitlerindeki halı sahada. Eski topçu. Onun için yaz, kış, yağmur, çamur fark etmez. Ayağı kırınca o hayatı bitmiş. Ama o o günleri unutamamış.
O herif benim.
Ne zamandır oradasın sen?
Bir zamandır buradayım.
Neyi biliyorsun?
Her şeyi.
Ne yapacaksın?
Aynen devam. Yani gölge. Sen durana kadar ya da ben ölene kadar böyle devam Yamaç Koçovalı.
İstemiyorum. Git.
Bak iste ya da isteme. Çünkü Sena'ya sözüm var.
Sena'nın adını ağzına almayacaksın.
Olur. Olur.
Benim meselem bu. Git.
Tabii sen bilirsin ama bak sana bir şey söyleyeyim. Şimdi böyle hepsini tek tek avlayıp bitecek sanıyorsun ya. Bitmeyecekler.
Fark etmez. Bitene kadar. Ya da ben bitene kadar.
Efendim?
Neredesin oğlum sen? Neredesin?
Depodayım ya, ne oldu?
Aklımız çıktı lan bir şey oldu diye.
Yok yok iyiyim.
İyi tamam. Ne durumdasın? Başlayalım mı biz?
Başlayın.